Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ne alacağımı bilmiyorum. kırk dokuza bir tane mega kutumuz var burada. Benim yetmiş taşım var. Burada da Viking bulumuz var. otuz dokuz taşa indirimde. Bizim bir tane o otuz dokuz taşlık yine Akçaağaç Barley almıştık. Ee, yoksa yine mi ee, bul mu alsam, yoksa kırk dokuza e, mega kutu mu alsam? Hemen yorumlara yazın çünkü bunlar bugün içinde geçerli. Bu e, yarına gidecek. Bu da yarına gidecek ama bu daha erkene gidecek. O yüzden e, bul diyorsanız hemen bul yazın. E, mega kutu diyorsanız mega yazın. E, yoksa biriktireyim mi, biriktireyim mi veya adıma mı harcayayım? Ne ne istiyorsunuz yani? Ona göre yorumlara yazın. Çok kararlaştırdım iki sonuç arasında. Bir de adımı da değiştirebiliyorum. Şöyle. Siz bilirsiniz. Size bağlıyorum arkadaşlar. Hadi hemen yazın. Videoyu bitiriyorum, yazın.